Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kağıttan yaptığım Optimus Prime'ın ve kağıttan yaptığım Shockwave'i göstereceğim. İlk önce Optimus Prime ile Shockwave'in şu şekilde oyun içerisine girdiğini göstereyim. Şöyle. Bu buraya takılıyor. Silahlı bir Optimus Prime yapabiliyorsunuz. Ve bir de ikisi de robota dönüşüyor. İlk önce Optimus Prime'la başlayalım. Böyle bu şekilde Optimus Prime robot. Şimdi e, bir de Shockwave var. Bu şekilde silah. Mini e, normal böyle tabanca olarak da oynayabilirsiniz. Bir de Optimus Prime'ın arkasına da takabiliyorsunuz. Bir de bu videolara e, çok like gelirse bir Bumblebee ile Ratchet da paylaştım ben. O videolara da fazla like gelirse yapımını da atabilirim. Ve ayrıca yapımını atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şöyle Shockwave de robot. Şu eli silah böyle. Şu arkasından hortumu uzanıyor. Çizgi filminde de var böyle. Bu şekilde. Böyle boy farkına baktığımızda boy farkı yok. Aynı boydalar. Hadi videomuzu öbürlerini de getirelim mi? Evet. Diğer ikisini de videoya getirdim. Şu ikisi Ratchet'la Bumblebee. Bu ikisinin de ayrı ayrı videoları var. Onları da YouTube'dan bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve istediğiniz videoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.